Konumuz testament. Bu çok önemli bir konu. Lütfen iyi dinleyelim. Almanya'da vasiyet yazmak notere gitmeden el yazısıyla yüzde yüz geçerli. Yani Almanya'da bir vasiyetname, testament yazmak için notere gitmenize gerek yok. Biliyorsunuz noter masrafları oldukça yüksek. O yüzden yanlış değil, noter şart değil. Tek yapmanız gereken bir kağıt alın. Oturun ve kendi el yazınızla, bu en önemli nokta, ne istediğinizi tam olarak yazın. Hepsi bu, olay bu. Ve bu belge yüzde yüz geçerlidir. Hem de yasal olarak. Ama yazarken tabii ki birçok noktaya dikkat etmelisiniz. Birincisi, vasiyetin tamamı el yazısıyla handschriftlich olmalı dediğim gibi. Tarih ve yer mutlaka yazmalı. Sonuna da adınızı, soyadınızı yazıp imzalamalısınız. Devamında istediğinizi çok açık, net ve anlaşılır bir şekilde yazmanız gerekiyor. Örnek vereyim. Benim iki evim var ve diyorum ki A evini kızım Elif'e bırakıyorum. B evini oğlum Mehmet'e bırakıyorum. Yani bu kadar açık yazdığınızda kimse itiraz edemez. Aynı şekilde paranız, arabanız, mobilyanız, özel eşyalarınız ne varsa hepsini yazabilirsiniz. Yani tam olarak ne istediğinizi detaylı bir şekilde, net bir şekilde ifade etmeniz önemli. İsterseniz bunu da yazabilirsiniz. Mesela altın kolyemi torunum Ayşe'ye bırakıyorum. Bu geçerli olur mu? Evet. Şimdi bu vasiyeti nereye koymalısınız? Nerede saklamalısınız? Üç seçeneğiniz var. Birincisi evinizde saklayabilirsiniz. Çekmecede olabilir, kasada olabilir ama dikkat, bir gün bu bulunamazsa geçerli olmaz. Çünkü yok ortada. İkincisi en güvenli yol vasiyet mahkeme yoluyla, yani Nachlassgericht'e teslim edebilirsiniz. Orada resmi olarak saklanır, belirli bir ücret bir kereye mahsus ödenir ve sadece ölüm durumunda ortaya çıkar, açılır testament. Üçüncüsü de tabii ki bir kişiye, güvendiğiniz bir kişiye emanet etmek. Ve bir not daha, Almanya'da geçerli olan kural şudur: son istek geçerlidir. Der letzte Wille zählt. Yani bugün yazdığınız vasiyeti yarın değiştirirseniz en son yazdığınız belge geçerli olur. Yani bugün yazdığınız. Tabii ki hayatta durumlar, düşünceler değişebiliyor. O yüzden güncel tutmanız tabii ki önemli.